Bir şey var galiba. Yani en azından maskeyi alıp kamera kaydını da isterseniz kapatalım.
Niçin? Sakıncası var mı?
Var tabii.
Yasak mı yani?
Evet.
Yani belki duyduğunuzu ailelerimiz de bilmek ister, onları
Konsolos Bey peki
Onları siz ayrıca iletirsiniz.
rahatlatmak için. Bizi inanmıyorlar da sizden hani resmi bir dilden duyarlarsa daha iyi olur diye ben aslında şey yapıyorum.
Yok, size niye Ha yok, yani onu sağda solda şimdi bunu yaptığınızda Amerika'dan çıkacak. O yüzden onu göndermeyin, silin isterseniz.
Konsolos Bey peki şimdi sivil ulaşıma kapalı. Daha doğrusu askeri ulaşıma da kapalı ama hava sahası en azından şöyle bir şey olabilir mi acaba dedik.
Hava da
Hani temaslar sonucu gelen hani herhangi bir devlet uçağı, sonuçta burada birçok ülkenin de vatandaşı da vardır Kiev'de. Hani temaslar sonucu
şu an için hiçbir ülkeden böyle bir şekilde giriş mümkün değil zaten. Hani Fransa'dan ya da Hollanda'dan gelen giden bir uçak yok.
askeri kargo uçakları vesaire.
Yok. Uçak havalimanı zaten bombalanmış vaziyette.
Vatandaşlarını
O yüzden giriş yapamazlar.
Bizim buradaki bu Brüksel havaalanı bombalanmış mı?
O konuda hiçbir bilgi yok işte elimizde. Sadece televizyonda gördüğümüz kadarıyla.
Kiev'deki havaalanıyla ilgili bilginiz yok mu sizin?
Boris.
Yok.
Bilgi alışverişi yapmıyorlar siz o zaman.
bir şey sorabilir miyim?
Birçok yalan bilgi dolaşıyor ortalıkta. Yani o yüzden bilemiyorum.
Fransa'nın vatandaşlarını almak için de etrafta 34 tane toplamda kargo uçağı gönderdiği söyleniyor.
Nereye iniş yapacaklar? Zaten hava sahası kapalı, mümkün değil.
Hiçbir fikrim yok. Üstelik Macron da açıklama yapmış. Herhangi bir şekilde bu kargo uçaklarına müdahale edilmemesi hususunda. Hiçbir şekilde bu ülkeye kargo uçağı gönderme gibi bir olasılık yok mu?
Zaten biz de yani bu
Ya da size hiçbir bilgi verilmedi mi? Burada bir sürü insan var. Bu insanlar ne zaman gönderecek?
zaten evet, bu konuda bakanlığımız çalışıyor zaten. Cumhurbaşkanlığı da dahil olmak üzere.
Evet.
Şu anda bir savaş durumu var. Ateşkes ilan edilmeden sizi güvenli olmaz. Hem uçaklarımızın kalkması hem de buraya gelmesi.
Peki ne zaman?
O yüzden bu olmadıktan sonra da zaten tahliye hususları gerçekleştirilmez ama bunu bir an önce almak için zaten çalışmalar devam ediyor.
Bir şey soracağım.
Bir bilginiz var mı ateşkese dair?
Şimdi
Ne zaman olma ihtimali? Öyle bir ihtimal var mı?
Bunu Rusya ile Ukrayna'nın karar vereceği bir şey.
Yani herhangi bir size belki söylenmiş bir şey vardır diye dedim yani.
Yok, şimdi sizin bizim yapamadığımız bir şey var. Yani savaşın bitmesi ya da işte hava sahasının açılması lazım gitmemiz için. Diyelim ki oldu, hava sahası açıldı. Bizi nasıl haber vereceksiniz? Şimdi diyorsunuz ki evinize gidebilirsiniz ya da burada kalabilirsiniz.
Facebook'ta ve Twitter'dan duyurularımızı yapacağız. Oradan haber vereceğiz.
Efendim?
Facebook ve Twitter'dan haber vereceğiz.
Yani şuraya geleceksiniz diye bildiri şey yapacaksınız.
Evet.
Biz zaten tamam, ben bildirimi açtım zaten, Kiev Büyükelçisi'nin bildirimi.
Hı hı.
Yani şu bölgeye geleceksiniz diyeceksiniz. Biz de oraya gideceğiz ve
Gelemeyenler ne olacak?
Gelemeyen.
Gelemeyecek bir durumu, araba yok, bir şey yok, taksi yok.
Gelme durumu olmayanlar. Taksi yok, araç yok.
Evet, insanları evden almamızı beklemeyin.
Uzaktaysa nasıl?
bazı insanlar
Yok, burada olan
Tamam, burada olmamızı istemiyorsunuz da yani biz ne dışarıda mı kalalım yani evimiz?
saatlerce yürümüş.
Evet. Yani mümkün.
Evet mi?
Efendim şöyle bir
Arkadaşlar
Yani beyefendi şimdi siz öyle bir konuşuyorsunuz konsolosluk olarak.
şey var şimdi. Biz dışarıda kaldığımızda sıradan bir insanız. Burada olduğumuz zaman Türk vatandaşı olduğumuz belli.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Dolayısıyla biz dışarıya çıktığımız zaman herhangi bir şekilde başımıza bir iş geldi, çıktığımız zaman herhangi bir şekilde başımıza bir iş geldiği zaman kesinlikle hakkımızı savunma gibi bir olasılık yok.
Ya bize resmen diyor ki çıkın sokakta kalın diyorsunuz yani.
Mecburiyetten buradayız. Yoksa biz kesinlikle sizi rahatsız etmek gibi bir amacımız yok. Yani birazcık canımızın korkusundan açıkçası.
Bizim buraya yani merakımız yok burada kalmaya.
Çünkü hani sokakta adam bizi çevirip herhangi bir kişi de yapabilir.
Can güvenliğimiz yok sadece.
Bunu bilmiyoruz en nihayetinde. Babamızın oğlu değil sokaktaki insanlar yani.
Allah Allah.
Herkes yani silah kullanma yetkisi var sonuçta.
Bize kurşun sıksa bunun herhangi bir şekilde hesabını kim verecek mesela biz bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla biz güvenliğimizi sağlayabilmek adına hani
Arkadaşlar
Can güvenliğimizi de sokakta mı arayacağız yani?
burası Türk toprağı ya. Onun için buradayız. Yoksa gerçekten yanlış anlamayın, sizin keyfinizi bozmak gibi katiyen öyle bir niyetimiz yok.
bakın biz zaten burada odada değiliz.
Gerçekten.
Bu odada olanlar sizlersiniz. Şu an aranızda korona pozitif olanlar da vardır mutlaka.
He zaten en büyük problem de o ya zaten.
Diğer odada alma şansınız yok mu
Değil mi?
İnanın umurumuzda
acaba?
Yani şimdi
değil. Yani
Yani.
daha
kurşun yemekten daha mantıklı Covid. Gerçekten öyle. Zaten burada iki tane aşının altında aşı olan yoktur diye tahmin ediyorum.
Ölmekten daha mantıklı ya.
siz konuşacaksanız konuşun, ben dinleyeyim.
Söyledi sadece dışarı çıkın, evet bir sokakta kalın. Şaka gibi bir şey vallahi ya. Can güvenliği yok. Bir şey yok.
Bakın buraya bir kere birbirimizle kavga etmeye gelmedik.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar yani öyle bir şey var.
Estağfurullah, sadece çözüm üretmek.
Biz bir şey söylüyoruz, siz hemen itiraz ediyorsunuz.
İtiraz değil, yanlış anlamayın lütfen.
Ya siz
Mantıklı bir şey konuşmamız gerekiyor
o
Şimdi mesela
beyefendi.
Birincisi paramız var ama
zaman siz konuşun, ben mantıksız konuşuyorum.
o zaman ben bir öneride bulunabilir miyim?
paramızdaki paramızı bozduramıyoruz. Yiyecek almamız lazım.
Allah Allah.
Erzak problemimiz var.
Hani ülkemiz değil mi?
Üçüncüsü konaklama
Tamam, kapatıyor.
Arkadaşlar lütfen
sıkıntımız var.
Al.
Bunlar
telefonla.